Herkese merhabalar. Bugün sizi Dalyan'dan selamlıyoruz. Dalyan, Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı bir mahalle arkadaşlar. Köyceğiz Gölü ile Akdeniz'i birleştiren ana kanal üzerindedir. Biz de motorumuza bindik ve bu kanal üzerinde yavaş yavaş ilerliyoruz. Dalyan, yemyeşil ormanları, tertemiz ve masmavi denizi, el değmemiş doğası ve tarihi yapılarıyla mutlaka görülmesi gereken bir yer. Gördüğünüz gibi birçok tekne var burada. Kanal boyunca çok keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Tekneler en son İztuzu plajına gidiyor ve size orada zaman veriliyor denize girmeniz için. Belirtilen saatte de tekrar teknenize geri dönüyorsunuz. Şimdi biz de İztuzu plajına doğru yavaş yavaş keyifli bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Buranın dünyaca ünlü caretta carettalarını görmeyi gerçekten çok istiyoruz. Umarız görebiliriz. Öyle sazlıkların içinden geçiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli. Ve yavaş yavaş kral mezarlarını görmeye başladık. Rehberimiz anlatıyor arkadaşlar. Biraz sonra daha güzel görecekmişiz kral mezarlarını. Bakar mısınız? Kayaların içini oyarak nasıl yapmışlar acaba bu mezarları? Bu arada caretta carettalara da bakıyoruz ama şimdiye kadar hiç görmedik. Umarız bir tane bile olsa görebiliriz bugün. Evet, buradan çok daha güzel görünüyormuş arkadaşlar. Biz şimdi biraz da fotoğraf çekelim.
Çıkabiliyorsunuz ama sağ tarafa bakın, düz bir şekilde iniyor. Anca dağcı falan olmanız lazım. Şu an içerisinde herhangi bir kalıntı vesaire bir şey yok.
Evet arkadaşlar, kanalda ilerlemeye devam ediyoruz. Kaunos kral mezarlarını izledik. Gerçekten çok güzeller, çok ilginç çünkü o kayaların içerisi oyulup o mezarlar nasıl yapılmış hayret verici gerçekten.
Bu arada hepsinin de fotoğraflarını bol bol çektik. Videoya onları da ekleyeceğiz. Burada Kaunos Antik Kenti de var arkadaşlar. Geldiğiniz zaman orayı da gezebilirsiniz. Tavsiye ediyoruz size. Kanal boyunca çok şirin restoranlar sizi karşılıyor. Şimdi biz de restoranımızda öğlen yemeği için mola vereceğiz.
Çekiyorum şu anda, çıkarsa göreceğiz.
Şimdi caretta caretta'yı bekliyoruz arkadaşlar. Çıksın diye suyun içine et attılar.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ah, ben çekene kadar.
Ben kameraya çekiyorum.
He.
Geliyor bak orada.
Nerede? Geliyormuş abla.
Şurada, şurada, şurada bak hemen. İpin dibinde. Gel. Bu kadar mı? Daha gelmeyecek mi?
Belki gelir buraya gelir ha.
Bekliyorum.
Tekneden indik arkadaşlar. Şimdi de İztuzu plajına doğru ilerliyoruz. Aa! Deniz kaplumbağalarının üreme alanındasınız. Akşam sekiz ile sabah sekiz saatleri arasında kumsala girilmez yazıyor. Bir de ahşap kazıklarla deniz arasında güneşlenmek yasakmış. Bu arada hava gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Şimdi bu platform boyunca yürüyerek İztuzu plajına gideceğiz arkadaşlar. Altın gibi bir kuma sahip olan bu plajda bol bol yüzeceğiz. İztuzu plajına geldik arkadaşlar. Bu plaj dört buçuk kilometre uzunluğunda. Burada bizi sevindiren şey buranın çok iyi korunmuş olması. Çevresinde hiç otel ve ev bulunmuyor. Sadece girişte küçük bir tesis var. Evet, şimdi ilerliyoruz. İşte buradan itibaren güneşlenmek yasakmış arkadaşlar. Çünkü caretta carettaların yumurta alanları var burada. Burada da bir tane var.
İzler onların mı acaba? Minik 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 böyle şu izlere bak.
Koronavirüs salgını nedeniyle buralar gerçekten bomboş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az insan var arkadaşlar.